Saatlerinde cumartesi temposu biraz düşmüş gibi hissediliyor. Ama piyasalar kendi sessiz hikayesini yazmaya devam ediyor. CryptoSlate'de yer alan bir yazıya göre Bitcoin geçtiğimiz yıl volatilite tarafında şaşırtıcı bir tablo çizdi. Kurumsal yatırımcıların devreye girmesiyle birlikte Bitcoin, Nvidia hisselerinden bile daha az dalgalanan bir varlık haline geldi. Haberde özellikle dikkat çeken detay şu. Kurumsal işlem altyapıları yıl boyunca yaklaşık beş yüz yetmiş milyar dolarlık fiyat salınımını adeta emdi. Ve bu da piyasayı dışarıdan bakıldığında sıkıcı ama içeride oldukça dengeli bir noktaya taşıdı. Bu durum Bitcoin'in artık sadece spekülatif bir enstrüman değil, kurumsal portföylerde daha olgun bir rol üstlenmeye başladığını gösteriyor. Volatilitenin azalması kısa vadeli heyecanı sevenleri biraz uzaklaştırabilir. Ama uzun vadeli düşünenler için bu tablo genelde güven anlamına geliyor. Peki sana göre Bitcoin'in daha sakin bir varlığa dönüşmesi iyi bir şey mi? Yoksa onu cazip kılan o sert hareketleri mi özlüyorsun? Şimdi bu sakinliği biraz hareketlendirelim. Ritmi yükselten bir parça geliyor. BlockTube nokta T V'de frekansı müziğe çeviriyoruz.
One name,